Geleceğin yer ortadadır. Yani böyle futbolcuların duyarsızlığı da.
Şampiyonluk yakın, Hasan Kılıç forması. <laughs> Eyvallah Fırat. Gökhan'ım hoş geldin Gökhan. Ulan hiç yalnız bırakmıyorsun Gökhan beni ya. Varsa sorunuzu alayım hemen. Hemen sorularla başlayalım. Dün akşamki derbi, bugünkü maçlar. Fena fena. Ortalık yanıyor. Adana çok sıcak. Hadi bakın soru getiriyorum şimdi ekrana. Evet buyurun. Oktay Işık, kalbim dayanmıyor artık demiş. Adana Demirsporlu bir kardeşimiz. Aytunç Yavuz, selamun aleyküm abim demiş. Aleyküm selam kardeşim. Eyvallah Gökhan'ım sağ ol. Abi yaz beni dört sıfır maç skoru demiş. Hadi inşallah yani. Ben Adana'dayım şu anda. Adana'da. Ah Aytunç'um gelmiş sağ olasın. Aytunç çok güzel haber verdi. Allah razı olsun bu mübarek günlerde. Eliniz kolunuz da, dolsun taşsın inşallah. Aytunç Yavuz kardeşim bak. Sema hastası bebek için gerekeni yaptık. Bursa Spor Tribünü. Allah tüm Bursalılardan, Bursa Spor Tribünü emekçilerinden binlerce kez razı olsun. Sağ olun, var olun. Tabii ki Adana Demir demiş Serkan Bilitaş. Hadi bakalım. Ben Adana'ya geldim. Ben Adana'da direkt kutlayacağım. <laughs> Handikap olur mu? Ya Adana Demirspor kazanır ama handikap olur mu olmaz mı? Ben bahis işlerinden pek anlamayan birisiyim ya. Yani pek şeyim yok. Ben neden Adana'dayım? Çünkü buraya gelecek takım gece. Onları burada kal. Hakan abi Galatasaray maçında Wellington yerine Montero ile başlasaydı daha iyi olurdu. Çünkü Montero oyun kurmada ve oyunu açmada iyi. Ama iyi de kazanan takım bozamazsın ki be güzel kardeşim.
Beşiktaş şampiyon olacak demiş Kutay Kaya. Abi neden maça gitmedin, totem mi? Totem. Senin vesilenle abi. Cümlemizden Allah razı olsun Aytunç, sağ ol. Adana yanıyor, gece daha da sıcak olacak. Kesin. Bak Adana'dayız. Gece beraberiz hacı. Abi bence Samsun'da Adana Demir çıkar. Olabilir. Samsun'da çıkarsa olur ama Giresun'da avantajlı. Hasan'ın golü var mı? Bugün Tayyip gol atar. Bugün Tayyip'in golü var arkadaşlar. Yani çok zor. Üçü için Allah yardımcıları olsun. Playoff'a kalacak takım için de e, oldukça zor olacak. Allah e, inşallah e, hak edenin kazandığı bir e, gün olmayı nasip etsin. Biz de izleyelim. İnşallah e, güzel bir akşam, futbol akşamı olur bizler için de. Şampiyon kim olacak diye sorduk. Şimdi e, birçok soru var. Şimdi onları yavaş yavaş alayım ben. E, geliyor. Şurada kaldım. Adana yanıyor demişti. Harun. E, bence Adana Demirspor çıkar demişti Samsun'la birlikte. Hasan'ın golünü söylemişti. Tabii ki Adana Demirspor dedi bir arkadaşımız. Abi kutlamalardayken Adana'dayken <laughs> Samsunspor'da Samsun'da katılsın demiş. Eyvallah Ümit Gürbüz, çok teşekkür ederim. Hakan abim beş dakika ton, donla verilmeyen kırmızı hakkında Donk'a verilmeyen. Beşiktaş hiçbir top oynamadı. Kusura bakma be güzel kardeşim. Gerçekten futbol oynamadı yani. Beşiktaş çok kötüydü. Yani hiç beklemediğimiz kadar kötüydü. Sivas'a selamlar. Sivas, yiğitlerin şehri Sivas. Buradan selamlar olsun Sivas'ımıza da. Geçen seneki otobüs duruyor mu abi? Duruyor duruyor. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında, bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Metin Cingözler, teşekkürler kardeşim. Abi Metin Sipahioğlu Beşiktaş'a yaptığı açıklamalara ne diyorsun? Çünkü rakiplerimizi motive etmeye ve iftira atmaya çalışan bir yönetici ne yapmak istiyorlar? İftira atmak istemiyor. Kendi kulübünü koruyor. Ee, olabilir. Yani ortamı çok germemek lazım. Yöneticilerin artık biraz kenara çekilip sahayı komple boşaltmaları gerektiğini düşünüyorum. Abi sence İstanbulspor çıkma şansı var mı? Çok yüksek. Bence playoff'tan çıkacak. Hüseyin Koç. Abi Beşiktaş Galatasaray maçında dakika dört Donk'un hareketi hakkında ne düşünüyorsun? Ee, verilebilir. Yani onlar hakem hocası, kuralı daha iyi biliyorlar. Ee, o yüzden e, verilme ihtimali vardı. Vermedi ama Beşiktaş gerçekten çok kötüydü ya. Ghezzal mi, Quaresma mı? Ghezzal. Benim görüşümce şu anda Ghezzal. Artık Ricardo Quaresma futbolu bırakma yaşına geldi. Tüm annelerimizin ellerinden öpüyorum. Hepsinin anneler günü de kutlu olsun. Onu da unutmayalım. Abi Karagümrük maçı ne olur senin fikrin? Çok zor maç. Bak çok zor maç çünkü tutturdu. Karagümrük Spor da bir e, şey yaptı. E, bir ivme yakaladı. Abim kutlamalar evde olmaz. Adana kimsenin tutacağını sanmıyorum. Herkes sokağa inecektir. Ya inmemesi gerekiyor güzel kardeşim.
Hakan abi seni T V'lerde görmeyeceğiz artık. Yok. A-Spor'da çıkmayacağım. Güzel kardeşim. Vay Kerem'im, ne yapıyorsun lan? Ferrari kardeşim benim. Adamın kralı Kerem. Kerem, insanlar soruyor neden A-Spor'da gözükmüyorsun, çıkmayacak mısın artık diye. Tam tamına yüz kırk yedi gün oldu ekrana çıkmayalı. Artık yokuz. Beşiktaş Galatasaray maçının kırılma anı neydi? Larin'in kaçırdığı kafa pozisyonuydu. Hüseyin'im. Fatih Terim tüm futbolcuları oynatırken neden Feghouli'yi oynatmıyor? Sistemine uymuyor çünkü akan bir oyun içerisinde oyunu yavaşlatan bir Feghouli var. Evet, çok önemli bir ayak ama <clears throat> Fatih Hoca bence doğruyu yapıyor. Abi son iki hafta masada oynanır maçlar? Yok. Artık e, üç Temmuz sürecinden sonra e, bu tip yaklaşımlara kimsenin gücü yetmez Türkiye'de. Abi özel değilse neden? Ayrılmadım A-Spor'dan. A-Spor'da devam ediyorum. İçerideyim. Ekran önünde değilim. Ekran arkasındayım. yirmi altı sene sonra şampiyonluk gelecek. Kimse sokağa çıkmayacak, öyle mi? Çıkmaması gerekiyor. Çünkü sağlığımız daha önemli. Biz her zaman seninleyiz abi. Eyvallah Adem. Çok teşekkür ediyorum benim güzel kardeşim. Karagümrük dün iyi oynadı. Beşiktaş dünkü gibi oynarsa yenilir. Bence Karagümrük çok iyi bir ivme yakaladı. Ee, Beşiktaş'ın etkili ayaklarını çok iyi tuttu. Beşiktaş çok eksik. Beşiktaş'ın yedek kulübesinde oyuna direkt katkı sağlayabilecek futbolcusu yoktu. Ee, bunların hepsi bir etkendi. Sergen Hoca'nın elini çok zayıflattı. Mensah, Aboubakar, N'Koudou, Oğuzhan, Cenk Tosun. Bunların olmaması Beşiktaş takımını derinden etkiledi arkadaşlar. Ee, Galatasaray çok çok iyiydi. Beşiktaş da bu yüzden çok kötüydü. Yani aslında bir iyi bir kötü vardı. Siyah ve beyaz gibiydi dünkü karşılaşma. Galatasaray gerçekten iyiydi. Yani Galatasaray e, kimsenin beklemediği kadar iyi oynadı ki neden beklemediği kadar? Çünkü bu kadroyu kimse beklemiyordu. Ya hadi be Kerem ya. Adana Demirspor e, ilk iz bırakır. İyi transferler yapacağını düşünüyorum. Aboubakar sözleşme uzatacak mı? Bence şampiyon olduktan sonra bunu konuşması gerekiyor. Bu çok dillendi. Beşiktaş yönetiminden birisinin çıkıp başkanın veya ikinci başkanın bu Aboubakar konusuna nokta koyması gerekiyor. Uzatılmayacak mı? Sonuçta üç haftada para yüzünden bir takımını yalnız bırakıyor Vincent Aboubakar. Hemen gönderilsin. Bundan sonra asla ve asla kadroya girmesin. Hiçbir futbolcu tuttuğunuz kulüplerden büyük değildir. Bunu asla ve asla unutmayın. Abi Arda'yı daha erken alsaydı Galatasaray daha gol atar diye düşünüyorum. Yok. Oyunun hakkı buydu yani. Oyunun hakkı buydu. Abi Adana Demirspor maçı İzmir'de, şampiyonu İzmir'de mi Adana'da mı kutlayacak? Adana'da kutlayacak. Özel uçakla gelecekler. Ee, camiada ciddi olumsuzluklar olur Hakan James. Ciddi olumsuzluklar. Abi sen B C K baban da B C K, lütfen bir Beşiktaş olarak sen bizi destekler misin? Çünkü senin gibi kaliteli ya eyvallah yani Beşiktaş'ı destekleriz de bizim desteklememizle olmuyor. Yönetimin daha fazla sesini çıkarması gerekiyor. İşte dün akşamki hakem hataları ortada. Hakem nedeniyle kazanmadı Galatasaray. Asla böyle bir şey söylemiyorum. Ee, çok iyi oynayarak kazandı. Hak ederek kazandı Galatasaray. Ama hakem hatalarının da e, oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim Beşiktaş karşılaşma. Hakan abi gece yayın aç, senin aracılığıyla kutlamaları yine YouTube hesabımdan, telefonumda bak bütün gün şarj ediyorum vallahi.
E, canım oğlumun resmini de gördüm. Bir öpeyim hemen oğlumu. E, gece açacağız ve gece bütün gece e, inşallah kutlamaları size an ve an aktaracağım. Hakan'ım, Demirspor'da ben her zaman Demirspor'un yanındayım. Her zaman. E, Demirspor'un önümüzdeki yılki hedefi Avrupa Kupalarına katılmak olur. Karagümrük maçında nasıl Beşiktaş pek? Bedo ne yapıyorsun güzel kardeşim? Valla şöyle e, Bediran, Hatay maçındaki oyun sistemi, yani e, Hatay'daki mesela dün Galatasaray'ın biz geçiş oyununda e, Gedson Fernandes'le Taylan'ın bu kadar iyi geçiş oyununu, yani defansla forvet arasındaki bölgeyi bu kadar rahat geçeceğini kimse düşünmüyordu. E, ama çok iyi başardılar bunu. Beşiktaş onu kesmeyecek, Galatasaray'ın yaptığını Karagümrük'e yapacak. Geçiş oyunuyla maçın üstünlüğünü hemen ele almak isteyecek Hatay maçındaki gibi ve maçın ilk yarısında maçı koparmaya çalışacak diye düşünüyorum. Abu takıma sırtını döndü. Bence sezon sonu şampiyon veya değil gönderilmeli demiş. Saygı duyarım. Görüştür. Akşam Adana'yı <laughs> ya akşam değil, evdeyiz, evdeyiz. Mehmet Akyüz, evet Mehmet Akyüz Hafız maça gidiyor. E, şu anda İzmir yolunda. Abi Cristiano, ya ne Cristiano Ronaldo'su, yapmayın abi. Değilim kardeşim. Biz bütün gece dışarıdayız abi. Değilsin kardeşim. İçeri. Ferit içeri. Asla ve asla. E, delirilmeyecek gibi değil. Beşiktaşlı e, delirebilir. E, devam ediyorum. Hakan Dem yalan. Kesinlikle Adana Demirspor Demba Ba olayı külliyen yalan. E, Ghezzal'ın satın alma opsiyonu dört buçuk milyon euro. Beşiktaş bu konu hakkında kulübü Leicester City ile pazarlık halinde. Şampiyon olsun veya olunmasın Ghezzal'ı e, kadrosuna katmak istiyor. Ben evli değilim güzel kardeşim. Evli değilim. Abi haftaya nasıl bir oyun bekliyorsun Beşiktaş'tan? Dediğim gibi Hatay maçının ilk yarısındaki oyunu e, Karagümrük karşısında kurmaya çalışacak Sergen Hoca. Kur-, kurduğu takdirde de başarılı olup ilk yarıdan sonucu elde edeceğini düşünüyorum. Enner Valencia çok karakterli bir futbolcu. Harun. Yani Enner Valencia bu sene çok kritik anlarda sahneye çıktı Fenerbahçe adına. Ee, sorumluluk aldı. Bak mesela Fenerbahçe Pelkas çok iyi futbolcu, Sosa çok iyi futbolcu. Mesut'u tartışamayız. Hepsi bunların çok iyi futbolcular ama Enner Valencia hiç sorumluluktan kaçmıyor ve o sorumluluğu aldığı zaman da gerçekten çok güzel işler başarıyor. Kutlay Kaya, Hakan abi Bülent Uslu'yla aran nasıl? Gayet iyi. İyidir. Bülent'le ara ara telefonla konuşuruz. Ee, bazen fikir alışverişinde bulunuruz. Ee, Demirspor sence kaç farklı alır maçı? Ya bir sıfır olsun, Demirspor olsun. Ee, Samet Hoca ile devam edilecek. Onu da söyleyeyim. Ee, abi senin yıllar önce yaptığın bir röportaj vardı. <laughs> Evet, Adanalı Ronaldo o gelecek. Evet, doğru söylüyorsun. Fatih Hoca Ghezzal'a adım attırmak çok, çok iyi çalışmış. Bir, Ghezzal'ı durdurdu. İkincisi dediğim gibi Gedson Fernandes ve Taylan'ın muhteşem performansı. Çok çok iyi oynadılar. Ee, bu nedenle de galibiyete umduğundan daha kolay ulaştı Fatih Hoca. Sezon sonu Beşiktaş'a kaç transfer lazım abi demiş. En kötü beş transfer ama gönderilmesi gereken çok önemli isimler var yani. Mutlaka ve mutlaka Beşiktaş takımına ayrılması gereken isimler olduğunu düşünüyorum.
Selam A D S kesinleşmiş transfer var mı? Hayır. Ee, şu anda transfer konuşulmuyor Adana'da. A-Spor'dan ayrılmadım Uğur Kırkaç. Abi sence Fenerbahçe Sivasspor maçı? Bence Fenerbahçe kazanacaktır o maçı. Zalai de boş. Zalai muazzam bir transfer. Kim transfer ettiyse hakikaten Fenerbahçe kulübüne çok ama çok iyi bir futbolcu kazandırmış. Bence e, ciddi anlamda e, bonservis bedeli getirecek. Volkan Şen kalacak mı? İnşallah kalır. Dediğim gibi bir e, lige yükselsin Adana Demirspor. Ardından e, her şey belli olur. Bakalım başka sorular. Murat Sancak'la sezon sonu yayın isteriz Hakan abi. Yapacağız Allah izin verirse. Başkan zaten bütün kanallara tek tek gidecek. E, çünkü e, başkan gerçekten çok dolu. Şampiyonluk sıralamasını Adana'dan bulacaksın. Emrullah şu anda Adana'dayım kardeşim. Hakan abi bugün kimin golü var? Bence Tayyip atacak golü. Bir de Sinan'dan bekliyorum. Abi Lens gidiyor mu? Lens'i isteyen bazı kulüpler varmış kiralık olarak. Anlaşırsa parada e, mutlaka takımdan ayrılacaktır diye düşünüyorum. Abi sence seneye tribün açılacak mı? E, belirli sayılarda evet. Şu anda tek şampiyonluk, tek hedef şampiyonluk demiş. Kesinlikle öyle. Tebrik ediyorum. Ee, abi Beşiktaş kaybederse şampiyon olur mu? Hayır, olamıyor. dört puan alması gerekiyor Beşiktaş şampiyon olması için iki maçta. En kötü. Akşam yok mu? Murat Özen abiyle canlı yayın yapman yok. Bu Adana'dan Adana Demirspor e, lige çıkarsa inşallah şampiyonluk kutlamalarını vereceğim. Çok hızlı gidiyor. Hakan Bey, Adana Demirspor'da görev almayı düşünür müsünüz? Ya düşünürüm de yani şu anda hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir düşüncem olmadı yani. Ben burayı çok seviyorum. Murat abiyi çok seviyorum, başkanı. Metin abi benim mahalleden çok sevdiğim bir abimdir. Ee, onları çok sevdiğim için üç senedir hakikaten her maçına gidiyorum. Sürekli yanlarında olmaya çalışıyorum. Hiçbir menfaatim de yok bu arada. Bazen Twitter'dan yazıyorlar işte. Yalakasın, menfaatçisin, osun, busun. Bir şeyi ispatlayın lütfen. Yani e, buraya da gösterebilirim. Kendi uçak biletimi kendim aldım, geldim. Bunda çok samimiyim. Yani asla ve asla öyle bir dünyamız yok. E, çok sevdiğim için geliyorum. İnşallah da çıkacak. Ben bu Adana'da iki sene yaşadım bu arada. Sürekli gidip geldim. Rahmetli babam hayattayken. Bilen bilir. İzmir'e gitmedim mi abi? Yok, İzmir'e gitmedim. Ee, Adana'dayım. <clears throat> Devam ediyoruz. Abi N'Sakala'ya teklifler var diyorlar. Doğru mu? Ben olsam gör- Adana'da emniyet çok ciddi tedbirler aldı. Çok doğru. Boyd gelecek sezon rotasyon sokulmalı bence. Katılıyorum. Tabii ki iyi bir yabancı alamazsak. Demirspor'la Samsun mu çıkar, Giresun mu çıkar sence demiş. Bence Giresun çıkacak gibi gözüküyor. E B sinirlenmiş bize. Abi başkana yazarım sürekli senin kulüpte. Ya estağfurullah, sakın öyle bir şey yapmayın. Abi Fenerbahçe'nin şampiyonluk olasılığı nedir sence? Bence çok güçlü. Tabii bu hafta belli olur. Bu hafta belli olur. Can Taner çok teşekkür ediyorum. Sen de hoş geldin. Kübra Kara, Adana'da çok fazla şekilde tedbir alındı. Alınması gerekiyor Kübra. Çünkü e, gerçekten e, insan sağlığı her şeyden önemli. Yani burada yaşayacağımız şampiyonluk sevincinden de önemli. E, ben e, görevli olarak geldiğim için e, inşallah e, sizlere aktarmaya çalışacağım.
Teşekkürler Yusuf Can Soysal. Meyve veren ağaç taşlanır abi demiş. Eyvallah. Teşekkür ediyorum E B. Abi konvoya izin verilse bari. E, konvoy şöyle. Takım bir üstü açık otobüste gezecek. Sizler de camlarınızdan destek vereceksiniz. Optimum'un oradaki otelde misin abi? Yok değilim. Ziya Paşa'dayım kardeşim. Şu anda Adana'nın neresindesin? Ziya Paşa'dayım. Abi bir spor kanalında muhabir olmak için ne yapmak gerekiyor? Çok çalışman gerekiyor ama bence olma, bu işe girme. Bu yılın flash takımı hangisi? Bence Hatayspor. Beşiktaş'tan yedi gol yemesine rağmen Hatayspor lige yeni çıkan bir takım için inanılmaz iddialı ve e, güzel sonuçlarla lige damga vurduğunu düşünüyorum. Abi sence playoff'tan kim çıkar? Ben İstanbulspor'u çok şanslı görüyorum. Çok iyi bir takım çünkü. Abi yeni katıldım, yayında konuşuldum bilmiyorum ama Abu para için mi oynamıyor? Sevgili Alican, eğer bu gerçekse, bu iddia gerçekse ki bence yönetimin çıkıp bir an evvel bu konuda bir açıklama yapması gerekiyor. Ben olsam Aboubakar'ı bugün e, takımdan gönderirim. Çok net söylüyorum. Yani çünkü bir Beşiktaş takımı şampiyonluk yolunda lider konumda e, en yakın rakibiyle iki puan fark varsa ki dün daha fazlaydı. beşti. Ve Aboubakar para için oynamıyorsa, o aidiyeti almadıysa bugüne kadar yaptığı her şey için teşekkür edilip yolların ayrılması gerekiyor. Talisca'nın alınması gerekmiş, gerekir demiş Barış Demir. Tabii güzel olur ama o para çok zor. Abi sence sıralama nasıl olacak Süper Lig'de cumartesi? Vallahi çok karmaşık. Salı gününü bir görelim, cumartesine bakarız. Abi Adana Demirspor skoru alalım. Bence iki sıfır bitecek. Beşiktaş şampiyonluğu kaybederse travma yaratır. Sen otobüste mi olacaksın? İnşallah kardeşim. Abi Demba Ba diyorlar seneye. Hayır, hiç ihtimal dahi yok. Badiba gol atar demiş. İnşallah. Ee, abi Ziya Paşa'nın neresine gelsem oraya seninle görüşebilir miyim? Şu anda görüşemezsin çünkü yayından sonra biraz yatıp iftarı bekleyeceğiz. Ee, abi dün Tisserand nasıldı sence? İyi futbolcu ama bu ligde bir türlü tutturamadı Tisserand. Yani e, Almanya'da çok çok daha iyiydi. Belki seneye daha iyi olabilir. Gösterişsiz ama harika futbol oynuyor İstanbulspor demiş Ferit Çelik. Kesinlikle katılıyorum. Hatay lige çıktı, iskeleti korudu. Evet. yüzde yüz e, Uğur aynısını yapacak Samet Hoca. altıda önemli playoff maçları var abi. Katılıyorum. Kimler küme düşer? Yani Erzurum, Denizli, e, bu, bu takımlar şu anda sıkıntılı, ayrıldılar yani. Ligden artık bence Erzurumspor'un da kurtarma ihtimali yok. Diğer iki takım çok zor. Bir şey söyleyemeyeceğim. Abi Emre Kocadağ'ın e, M R'ında sıkıntı varmış. Doğrudur. E, Beşiktaş yöneticisi yalan söyleyecek değil. E, M R'ında sıkıntı varsa M R'ında sıkıntı vardır yani. Vay Ömer gelmiş. Adamın kralı Ömer abi. Selamlar Giresunspor şampiyon. Hadi bakalım. Abi bence para için oynamamazlık yapsa benim bildiğim Sergen Yalçın onu stada sokmaz. Bilemem. Seneye Beşiktaş'a sol bek alınmalı mıdır sizce demiş.
Alınmalı. Playoff'ta İstanbulspor çıksın isterim. Ee, asansör takım oldu artık. Maalesef kötü yönetildi. Çok kötü yönetildi Erzurumspor. Yazık oldu. Abi İzmir'de misin? Hayır, Adana'dayım. Keçiören Altınordu mu playoff'a kalır? Keçiören kalır diye düşünüyorum. Abi seyircisiz takımdan Süper Lig'e gelmesin, Altay gelsin playoff'tan demiş. Abi Kerem Aktürkoğlu günden güne çok iyi gidiyor. Sence büyük transfer yapar mı? Valla ben Kerem Aktürkoğlu'nu Erzincan'dayken çok söyledim. Çok beğeniyordum. Geldiğinde de aynı şeyi söyledim. Bence büyük transfer yapacak. Eyvallah Uğur. Teşekkür ederim. Ee, Samet Hoca'dan sonra hangi... Ee, Samet çok şaşırttı. Ee, Resul çok şaşırttı. Dippa müthiş. Samet Hoca'dan önce golü yoktu biliyorsun. Ee, takımın tamamı çok iyi gitti. Yılmaz Hoca ya. Ya tabii ki ayıp oldu ya. Bedo yani bir planlama yok. Yani sen Yılmaz Hoca'yı getiriyorsun takımı kurtar diye de beş benzemez adamın elinde ne yapacak yani? Ya düşünsene, mercimek çorbası yapacaksın. Mercimek yok yani elinde. Öyle bir durum var maalesef. O yüzden Yılmaz Hoca'ya kızmanın anlamı yok. Abi sence Karagümrük karşısında zorlanır mı? Bence ilk yarıda maçı koparmak isteyecek. Ee, eğer ki geçiş oyunu, e, takım kurgusu çabuk toparlanırsa Beşiktaş'ın, e, Beşiktaş o maçı kazanır. Abi sence Beşiktaş karşısında ona cevap verdik, verdik. Ee, valla beni de üzüyor James. Adana'da kutlamalara katılacak mısın? Buradayım, Adana'dayım inşallah. Ee, Karacabey'de iyiydi Kerem. O zaman da dediydi bizim hoca. Evet, kesinlikle çok iyiydi. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, akşam karşılaşmalardan sonra Adana Demirspor Adana'ya geldiğinde YouTube'dan yine yayın yapacağım. Bakın kaçırmayın. Çok güzel, e, muazzam görüntüler sizlerle birlikte olacak. Hiç like atmıyorsunuz. Ekreme yollamıyorsunuz. Ne olacak abicim sizin durumunuz böyle ya? Bedo, bu olaylara senin el koyman lazım ya. Hakikaten ayıp ya. Çok teşekkür ederim. Şaka bir yana. Like atsanız da, takip etmeseniz de buradaki güzel sohbetiniz yeter. Ee, A Spor'dan ayrılmadım. Alnımın şurasına. Bakın tam şuraya şöyle yazıp çıkacağım artık yani. A Spor'dan ayrılmadım. Sadece ekrana çıkmıyorum. Ee, ekran arkasında çalışıyorum. Ee, içerideyim, mutfaktayım yazacağım. <laughs> Her gün bu sorunun mağduru oluyorum. Tabii ki çok sevdiğiniz için, e, izlemek istediğiniz için bence e, bunu soruyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Yıllardır televizyondayız ama artık biraz daha geride kalacağız. Ee, çok çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. Tabii bu sorular da çok güzel. Ee, biraz olsun tabii içime burkuyor. Ekrana çıkamamaktan yüz kırk yedi gün oldu. Ee, olsun. Büyüklerimizin vardır bildiği diyelim. Ee, hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Allah kabul etsin oruç tutanları da. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.